Herkese selam. Bugün şekerpare hazırlayacağız. Şekerparemizin önce şerbetini hazırlayalım. iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su koyuyoruz kabımıza. Şekerlenmemesi için şekerle suyu iyice karıştırıyoruz. Ufak bir limon dilimi koyuyoruz ve ocağa alıyoruz. Ocakta şerbetimiz kaynadıktan sonra beş dakika daha bekletip altını kapatıyoruz. Şerbetimiz soğuk olacak. Hamur için malzemelerimiz yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri. Karıştırıyoruz. iki yumurtanın bir sarısını üzeri için ayırıyoruz. Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. bir çay bardağı irmik koyuyoruz. Artık unumuzu eklemeye başlayacağız. Unla beraber kabartma tozu ve vanilya da ekliyoruz. Hamurumuzu yumuşak bir hamur haline getiriyoruz. Yapım aşamasında ceviz büyüklüğünde parçalar alıp oval şeklini veriyoruz.
Şekerparelerimizin üzerini çatalla çiziyoruz. Sonra yumurta sarılarını sürüyoruz üzerine ve fırına veriyoruz. Fırından çıktıktan sonra ilk harı geçtikten sonra şerbetimizi döküyoruz. Herkese afiyet olsun.